Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk, gül renginde bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını modelime başlamak için, hazırlamak için önce iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz, kafanızı karıştıran, aklınıza takılan her şeyi daha önce bir videoda paylaşmıştım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarsanız o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Her zaman iki zincirle tığlıyorum yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Kenarlarını tığlarken yazmamı kullandığım ipim Altın Başak marka 2 numara yeşil. Şöyle göstereyim ipimi. Bu yeşili ben düz renk yazmaların kenarında kullanmayı çok seviyorum. Kendini çok güzel belli ediyor. Üzerinde çiçekler içinde arkadaşlar Altın Başak 87 numara. Yazmamın renginden biraz daha koyu tonda gül tonu ve üzerine de süslemek için yine Altın Başak 911 numara krem rengi ip kullanacağım. İplerim de bu şekilde. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım hep soruluyor. Hep gösteriyorum ama yine de soruluyor. Altın Başak tığım 22 numara. Siz de 20, 21, 22 numara tığlardan eliniz hangisine yatkınsa o tığı kullanabilirsiniz. Ben genelde tığ oyasında 22 numara kullanıyorum. Hemen şimdi modelimize başlayalım arkadaşlar. Yeşil ipimle başlayacağım. Anlattığım sayılara göre giderseniz sizin de modeliniz benimkiyle aynı olacaktır. O konuda hiçbir problem yaşamadan örneği tamamlarsınız. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle. Hem tığ battımı size yakından göstermiş olayım. Sık iğne ile tığ battının altından giriyorum, ipimi tutturuyorum. Biraz netleştirelim, daha güzel görebilin. Burada arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne yine 3 zincir çekiyorum. Ve sıradaki tığ battının altından tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Çiçek yuvaları arasında ben 5 tane bu çimenden yapacağım ama dilerseniz istediğiniz sıklıkta sayısını ayarlayabilirsiniz. Yine 3 zincirle bir sonraki tığ battıdan tutturdum. Şimdi yuvamızı yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından ikişer ikişer çıkarak kirpiğimi düğümledim. Trabzanımı yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpik yapmadan bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine bir sonraki tığ battının altından trabzanımı yapıyorum. Burada şimdi yuvamız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. 9 zincirimle örneğimin ters yönünü döndüm.
İlk yaptığım kirpiksiz boş trabzanımın tepesine sık iğne ile 9 zincirimi tutturuyorum. Bir zincir çektim. Ön tarafı döndüm. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkarak bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkarak toplamda 5 tane trabzan yapmış olduk. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Daha sonra bu 5 zincir benim işime yarayacak. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Aşağıya doğru ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 7 tane trabzanımızın önünden sık iğne yaptım. Şöyle düzeltiyorum yaprağımı. 8.'yi yuvadan yaptım. Böyle bir yaprak yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen yuvamızı yapalım şimdi burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. 11 zincirle geri dönüyorum. Birazdan bunun üzerine, hatta 10 zincir olsun. 10 zincirle geri dönüyorum. Birazdan bu bıraktığım zincirimin üstüne çiçeğimi oturtacağım. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. İki kere doladım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Yine iki kere doladım. İkişer ikişer çıkarak 5. trabzanımı da yaptım. Yaprağımın aynısını yapıyorum karşısına. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğneyi yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu. Buradan hemen 1, 2, 3 zincirle tığ battıya iniyorum. Ve başlarken yaptığım çimenimden 5 tane yapacağım yine. 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 3 zincir çekerek tığ battıdan tutturdum. Böyle devam ediyorum. 5 tane yapacağım. Sonra yeniden bu çiçek yuvasından yapacağım. Ben bu örneği iki örnek üzerinden göstermeyi düşündüm. Şimdi bir tane daha çiçek yuvası yapayım yanına. Sonra üst kısmı süslemesiyle beraber devam edelim.
Ben örneğime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını dolanalım. Dilerseniz aradaki çimen sayısını arttırarak biraz daha seyreltebilirsiniz. Hemen süslememize geçelim, çiçeğimize. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. İlmeğimizi oluşturduktan sonra arkadaşlar burada bir defa doladım. Şurada zincir çekerek bıraktığım boşluktan giriyorum. İkişer ikişer minik trabzanlar yapıyorum. Birinci trabzanım bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. İkinci trabzanım bir defa doladım. Üçüncü bir defa doladım. 2 2 çıktım. Dördüncü. Mümkün olduğunca trabzanlarımı küçük yapmaya çalışıyorum. Bir doladım. Beşinci bir doladım. Altıncı bir doladım. Yedinci. 7 tane bu şekilde trabzan yaptık. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Diğer tarafta arkadaşlar bu 7 trabzanın birinciyi boş bırakıyorum. İkinciden girdim, ilmeğimi çıkardım. Çünkü birinci için zaten ilmek tığımızın üstünde var. Bir sonrakinden girdim, ilmeğimi çıkardım. Her trabzandan bir tane ilmek çıkarıyoruz üstüne girerek. Çıkardım, 4 oldu. 7 tane olacak toplam. Çıkarıyorum. 4 oldu. Çıkarıyorum yine. 5 oldu. Şöyle 2, 4, 6, 7, toplam 7 oldu. Yanlış mı saydık az önce? Sanki yanlış saydık. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum hepsini. Bu şekilde. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine birinciyi boş bırakıyorum. İkinci yuvadan girdim. Çıkartıyorum ilmeğimi. Üçüncü yuvadan girdim. Siz bu yuvaları yaparken daha güzel, daha net, kendi elinizde daha iyi görebilirsiniz. Şöyle yapayım. İlmekleri üst üste bindirmemeye çalışıyorum. Biraz netleştirelim. Yine bir sonraki yuvadan, bir sonrakinden ve bir sonrakinden, hepsinden teker teker girdik. En sondaki biraz kapalı oluyor. Ondan da bu şekilde yaptık arkadaşlar. İkişer ikişer. Bu şu aşamada 6 tane kaldı ilmeğimiz. Yine ikişer ikişer geriye alıyorum. Her sırada birer birer azalıyor. Bir zincir çektim üstüne. Hemen diptekini boş bırakıyorum. Bir uçtakinden ikişer ikişer çıkacağız. Yine tamamlayınca 5 tane kaldı. 5'ten çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diptekini yapmıyorum. Hemen onun yanına ilmeklerimizi çıkartalım. Tüm yuvalardan teker teker. Az önce 5 taneydi. Bu sırada 4 tane kaldı. Yine geriye alıyorum 2 2 toplayarak bir zincir çektim. Diptekini boş bırakıyorum. Onun yanından. Bu sırada 3 tane olacak.
3 ilmeğim kaldı. 2 2 yine geri alıyorum. Diptekini boş bıraktım. Uçtakinden girdim. Şu an zaten 2 ilmek kaldı. 2 ilmeği bir aldım. Bir tane zincir çektim üstüne. Burada ipimi kesiyorum. Orta kısmı bu şekilde arkadaşlar modelin. Şöyle göstereyim. Orta kısmımız şöyle oldu. Şimdi şu iplerimin fazlasını yakacağım. Çünkü hemen bunun üzerine kurmam gerekiyor diğer bölümünü. Krem rengi iple olanını. İpimi yaktım. Başlarken çıkan ilmeğimi de yakıyorum. Krem rengi ipimize geçelim. Şurayı düzeltelim. Yana kaymış gibi biraz. Bu şekilde yaptık. Hemen krem rengi ipimle devam ediyorum. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Örneğimin düz tarafından başlayacağım şimdi. Şöyleydi. Düz tarafta görüntü. Buradaki yaprağımın ucundan sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu kısmı yaptıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaprağımın ucuna düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaprağımın ucuna düğümlüyorum. İkinci kirpiğim oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dördüncü kirpik. Son 5 zincir çekerek 5. kirpiğimi de buraya bu şekilde yerleştirdim. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir yeterli geliyor. 3 zincirle şuradaki trabzanlarımın bir üstünden hemen tunus yapmaya başladığımız yerden sık iğne ile giriyorum. Bu şekilde. 3 değil de 4 mü zincir çeksek? Bu ip biraz ince gibi geldi elime. Hemen ilk tunus yerinden sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Yine aynı yere. Tunus örneklerde hep kendi yuvasından tuttururuz. Bir sonraki tunus sırasındayım. Şöyle yakından göstereceğim ama inşallah görünüyordur. Yine 2 zincir çektim. Yine kendi yuvasına kapattım. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne ile 1, 2 zincir çektim. Kendi yuvasına kapattım. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2 zincir çektim. Kendi yuvasına kapattım. Yine bir sonrakine 2 zincir çekiyorum. Yuvadan kapattım. Uçtakine geldik. Uçta arkadaşlar 1, 2 zincir, 2, 3, 4 zincir çektim burada uç kısmı için. 4 zincir çekerek ucunda 1, yine 4 zincir çektim. İkinci kirpik. Çok fazla ucu da belli olmasın, daha uzun olmasın diye. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Üçüncü kirpiğimiz.
1, 2, 3, 4 zincir çektik. Dördüncü kirpiğimiz. 4 zincirle 4 kirpik yaptığımızda ucunu tam dolanmış oluyoruz. Şimdi yine bir alttaki yuvaya geçiyorum. Yuvalar belli zaten. Sık iğne ile girdim. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Geri döndüm, kirpiğimi tutturdum aynı yuvaya. Bir sonraki yuvaya geçiyorum sık iğne ile. 1, 2 zincir çektim. Yine aynı yuvaya tutturuyorum. Hafiften şöyle girinti çıkıntı zikzaklı olsun. Yine bir sonrakine girdim. 1, 2 zincir, 2 zincir çekiyoruz. Konuşamadım. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir sonrakine 1, 2 zincir çektim. Tutturuyorum. Yine son trabzanlarımdan önceki son noktaya kadar geliyorum. 1, 2 zincir çektim. Buradan kendi yuvasına tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincirle yaprağımın ucuna geldim. Yaprağımın ucunda şöyle oluyor arkadaşlar, yapılmış halde göstereyim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri dönüyorum. 5 tane kirpik. Küçük bir çiçek yapıyoruz aslında. 5 zincirle döndüm. 5 zincirle yine döndüm. Son kirpiğimi yapıyorum yine 5 zincirimi çekerek. En son bu 5 zincirimi de düğümledikten sonra bir tane daha sıkıca zincir çektim. İpimi keseceğim. Hemen örneğimi göstereyim arkadaşlar size. Kalıp gibi bir örnek oluyor. Kesinlikle ütüde bir problem yaşatmaz size kullanacak olursanız. Şöyle iğne oyasından tığ oyasına dönüştürülmüş bir model oldu. Hemen diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip göstereceğim size. Ben örneğimin diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Bu şekilde oluyor. Bittiği zaman gerçekten kalıp gibi oldu. İğne oyasından tığ oyasına çevirdiğim bir modeldi. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Oradan beni takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.